Evet, hastamız 37 yaşında, bir tane dişi 15 yıl önce bir kaza geçirmiş. Öne doğru kaymış ve periodontal lifler çok azalmış. Burada bir dolgudan bir splint yapılmış. Ama hani biz bunu sökeceğiz. Şimdi hastanın dolgularını söktük. Bak açalım. Sallanma miktarını göstereyim. Yani sallanma bu. Hafif de burada güçsüzlük var. Ve lateral dişler bayağı geride. Yani hastam doğalında da böyle çarpışıklığım vardı. Üst dişler öndeydi ama bence kazadan sonra bir tık daha öne gelmiş bak. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Alt üst full fiber splint yaptık. Alt üst çapraşıklıkları da giderdik. Üst çene neydi? Bir dişi öndeydi. Onu biraz bastırarak fiber splint yaptık. Buradaki diş gerideydi. Onu da biraz dışarı doğru çıkartarak splint yapmaya çalıştım. Yani sallandığı miktar kadar ama yetti. Yani şu an öyle sırıtmıyor. Dişlerini aşındırmam da gerektirmedi. Doğal dişleri duruyor. Ve aralarda splint yaparak hem güçlendirmiş olduk. Ve pembe kompozit de koymak istedim diş eti yerine. Çünkü açık pembe renkli diş etleri güzel aslında, uyumlu da oldu. Sırıtmadı bence. Buradaki yani diş eti dokusunun eksikliğini de böyle kapatmaya çalıştım. Altta da çapraşıklık vardı ama burada sallanma yoktu. Daha çok burada fırçalama yüzeyi oluşturmaya çalıştım. İşte köpek dişinin içine fiber koyarak hani daha rahat fırçalayabileceği. Böyle çünkü bu kadar ince aralara fırça girmesi de çok zor oluyor. Aslında çok zorlandığını söylüyor. Artık mesela arayüz fırçası kullanmasına gerek kalmayacak. Ne yapacak hasta? Şarj fırça kullanacak. Gerekirse ağız duşu kullanır. Zaten diş etleri uyumu çok güzel. Hani ben yani çok dikkatli yapıyorum splinti. Hani öyle taşkın olmayacak gibi. Tam diş etine uyumlu. Hatta hastalar diş eti sıkılaşan antibiyotik kullandıkça hafif uzamalar da oluyor splinte doğru. Onu da görüyorum. Kapanışı da ayarladık. Bak kapatalım. Kapanışta da bu dişler temastaydı. Onları da engel olduk. Dişleri kendi yerine çekerek daha güçlenmesini de sağladık. Dişler kendi yerinde çok daha güçlü çalışırlar. Yani öne ya da geriye kayması iyi değil tabii ki. Yani aslında çarpışıklığı düzelterek sadece estetiğe bakmıyoruz. Yani fonksiyonu da düzeltiyoruz aslında. Biraz hastada yer darlığı da vardı, yani çene dar ama biz tabii ona müdahale edemeyiz. Bu yaşta onu yapacak bir şey yok ama olan mevcutta en azından kemiği hiç zorlamadan bir tedavi geliştirdik.